Merhaba arkadaşlar, 49. sayfadaki öğrendiklerimizi uygulayalım sorularını çözüyorum. Hadi başlayalım. Aşağıda verilen sayıları onun tam sayı kuvvetlerinden yararlanarak yazınız diyor. Bakalım arkadaşlar, şimdi burada sayımız, gördüğümüz sayı 15 çarpı kaç tane sıfır görüyoruz? 2, 4, 6, 8 tane. Biz bunu 10 üssü 8 diye yazabiliriz arkadaşlar. Ya da şöyle de yazabiliriz. Bakın sayıyı küçültebiliriz. Ne olur burası? Sayıyı küçülttüğümüzde 1,5 olur. Sayıyı küçültüyorsak onun kuvvetini büyütmemiz lazım. Bir basamak sola kaydığımız için onun kuvveti de 1 artacak. 10 üssü 9 olacak. Gelelim diğerine. Gördüğümüz sayı 21 arkadaşlar. 21 çarpı kaç tane sıfır görüyoruz? 3, 6, 9. Biz bunu 10 üssü 9 diye yazıyoruz. Ya da arkadaşlar sayımızı küçültelim. 2 tam 10'da 1 diye yazalım. Sayımız küçüldüğünde onun kuvveti büyür arkadaşlar. 9'du, 10 oldu. Yani ya da şöyle düşünebilirsiniz. Virgül sola kaydıkça onun kuvveti artar. Virgül sağa kaydıkça onun kuvveti azalır gibi de düşünebilirsiniz. Gelelim aşağıdakine. Gördüğümüz sayı 2 çarpı kaç tane sıfır görüyorum? 3 tane, 10 üssü 3 diye yazabilirim bunu da. Peki diğeri, gördüğümüz sayı 345 çarpı kaç tane sıfır? 3, 6 tane. Ben bunu 10 üssü 6 diye yazabilirim. Ya da hadi bir basamak kaydıralım virgülü sola. 34 tam 10'da 5 olsun. Ne olacak? Onun kuvveti 1 artacak. Ya da virgülümüzü bir basamak daha kaydıralım. 3 tam %45 olsun. Ne olacak arkadaşlar? Onun kuvveti 1 artacak. 10 üssü 8 olacak. Bu ifadelerin hepsi birbirine eşittir. Zaten aşağıdaki örneklerde onları da kullanacağız. Peki gelelim buraya. Arkadaşlar bakın 0 tam diye gidiyor. Virgülün sağında kaç basamak görüyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Tamamını alıyorum arkadaşlar. Sıfırları almıyorum. Virgülden sonraki sayıların hepsini alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamak var virgülden sonra. Peki gördüğüm sayı ne? 1 çarpı 10 üssü, sayı bayağı bir küçük olduğu için 10 üssü eksi 5 yazıyorum. Virgülden sonra 5 basamak olduğu için. Peki burada ne var? Gördüğüm sayı ne arkadaşlar? 51. Virgülden sonra kaç basamak görüyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 basamak görüyorum. Ben bunu 10 üssü eksi 12 diye yazıyorum. Çünkü sayı bayağı bir küçük 51'den. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden negatif kullanıyorum. Peki gördüğüm sayı kaç? 3.
Virgülden sonra kaç basamak görüyorum? 1, 2, 3. Bunu nasıl yazıyorum? 3 çarpı 10 üssü eksi 3 diye yazıyorum arkadaşlar. Peki bakalım gördüğüm sayı 4 çarpı virgülden sonra kaç basamak var virgülün sağında? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yanlış saymadım değil mi? 2, 4, 6, 7'ymiş pardon arkadaşlar. 10 üssü eksi 7 diyorum. Peki gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen sayıların eşitlerini yazınız diyor. A şıkkı 3 çarpı 10 üssü 8 eşittir. Bakın ne yaptı? Sayıyı küçülttü. Virgül sola kaydı. Sayıyı küçültünce ne oluyordu? Onun kuvveti artıyordu. 8'de o zaman ne olacak arkadaşlar? 9 olacak. Peki sonra ne oldu sayı? Bakın 3'tü 30 oldu. Sayı büyüdü. Sayı büyüdükçe ne olacak kuvveti? Küçülecek. 10 üssü 8'di. 10 üssü 7 olur arkadaşlar. Tamam mı? Yani şöyle düşünün. Sayı küçüldükçe ya da virgül sola kaydıkça onun kuvveti büyür. Sayı büyüdükçe ya da yanına sıfır atıldıkça onun kuvveti küçülür diye düşünebilirsiniz. Tersi oluyor. Tersi işlem gibi belki düşünebilirsiniz arkadaşlar. Peki B şıkkına bakalım. 0 tam %2 çarpı 10 üssü 13. Ne yaptı sayı? 0 tam 10'da 2 oldu. Bakın %2 idi 10'da 2 oldu. Sayı büyüdü. Doğru mu? Virgülden sonra iki basamak vardı. Virgülden sonra artık bir basamak var. Yani bu iki basamak yaptığımda 20 olur. Peki sayı büyüdüyse onun kuvveti ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Sayı büyüdü çünkü. Bir basamak büyüdü. O zaman bu da 1 küçülecek. 10 üssü 12 olacak arkadaşlar. Peki 10 üssü 11 olması için bakın ne olmuş? Küçülmüş değil mi? Sayı küçülmüş bir basamakta. O zaman küçültmek için ne yapmak lazım? Şurayı büyütmüş olması lazım. 0 tam 10'da 2 idi. Bu bir basamak büyüyünce 2 olur. Doğru mu? Bu da 2 çarpı 10 üssü 11 olur. Mantık şudur arkadaşlar. Onun kuvveti büyüyorsa basamak yanındaki çarpan durumundaki sayı küçülür. Onun kuvveti küçülüyorsa büyür. Başındaki sayı büyür. Tamam mı? C şıkkına bakalım. 5 tam 10'da 1 çarpı 10 üssü 20. Bakın 10 üssü 21 olmuş. Onun kuvveti büyümüş. Onun kuvveti büyümüşse sayı ne olacak? Küçülecek. Sayıyı küçültmek demek virgülü sola kaydırmak demek. Bakın sayı arkadaşlar 1 büyümüş. O zaman bir basamak sola kayacak. Yani bir basamak sola kaydığında burası 0 tam %51 olur. Peki 51 yapmak için yani şu sayıyı 5 tam 10'da 1'i 51 tam yapmak için virgülü ne yapmış arkadaşlar? Sağa kaydırmış. Kaç basamak? Bir basamak. Yani sayıyı büyütmüş değil mi? 5 tam 10'da 1 var, bir de 51 tam var. Sayı büyümüş ve sayı ne kadar büyümüş? Bakın bir basamak sağa kaydırmış. O zaman 1 Küçülecek. Sayı büyüdüğü için onun kuvveti küçülecek. 10 üssü 20 idi. Artık 10 üssü 19 olacak arkadaşlar. Sayı küçülmesi gerekiyor. Peki C şıkkına bakalım. 4 çarpı 10 üssü 9 0 tam onda 4 olmuş. Bakın 4 tam da 0 tam oldu. Sayı küçüldü. Bir basamak sola kaydırdı. Sayı küçülünce onun kuvvetine ne oluyordu? Büyüyordu. O zaman burası 9'du, 10 olacak. Onun kuvveti 9'du. Onun kuvveti artık 10 olacak. Peki sayı 4'tü. Sayı 40 olmuş. Ne olmuş arkadaşlar? Sayı büyümüş. Bir basamak yanına 0 atmış. Sayı büyüdüyse onun kuvveti ne olacak? Küçülecek. 10 üssü 9'du. 10 üssü 8 diye alırım. Baştaki sayıya göre yaptım. İsterseniz şu sayıya göre de yapabilirsiniz tabii ki de. Ama baştakine göre yapmak daha kolayıma gitti arkadaşlar. Peki D şıkkına bakalım. 0 tam %12 çarpı 10 üssü 18. Ne olmuş? 12 tam olmuş. Bakın 0 tam da 12 tam. Yani virgül ne yapmış? 1, 2 basamak sağa kaymış. Sayıyı büyütmüş 2 basamak. Sayı büyüdüyse onun kuvveti ne olacak? Küçülecek. Ama ne kadar küçülecek? 2 küçülecek. 18'de 2 çıktı. 16 oldu arkadaşlar. Tamam mı? Peki 10 üssü 17 olması için bakın 10 üssü 18'de 10 üssü 17. Yani bir basamak küçüldü. Bir basamak küçüldüyse sayı ne olmuş? Bir basamak büyümüştür. Büyümesi demek virgülün sağa kayması demek. Yani 1 tam 10'da 2 diye ben bunu yazabilirim. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Şu 16 onun kuvveti, 1 tam 10'da 2 de onun başındaki sayı arkadaşlar. Peki gelelim E şıkkına. 30 çarpı 10 üssü 15 diyor. Ne olmuş? 10 üssü 14 olmuş. Bakın sayı üst kuvvet küçülmüş. Kuvvet küçülünce sayımıza ne oluyordu? Sayımız büyüyordu. Bir basamak büyüyecek. 30'du. 300 olacak. Sayıyı büyütmek için yanına 0 koyuyoruz. Peki sonra ne olmuş arkadaşlar? Bakın sayımız 30'du. Bakın 30'du. Ne olmuş? 0 tam 10'da 3 olmuş. Yani ne olmuş arkadaşlar? Bakın bir basamak sola kaydıracağım virgülü kaydırdım 3 oldu. Ama bu 0 tam olacak. Bir basamak daha kaydırdım 0 tam oldu. O zaman ne yaptım arkadaşlar? 2 basamak sola kaydırdım. 2 basamak sola kaydırdım. 30'u 30 tamı 0 tam yaptım. Yani sayıyı küçülttüm. Sayı küçülünce onun kuvveti büyüyordu. 2 basamak küçülttüğüm için 2 büyüyecek. 15'te 2 büyüdü. 17 oldu arkadaşlar. Evet. Soruları da bu şekilde çözüyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.